Cenab-ı Hak yüz için bildirici adını takmıştır. Bu sebepledir ki arif kişinin gözü hep yüze dalmış gitmiştir. Araf suresinin kırk sekizinci keza Yunus suresinin yirmi yedinci ayetlerinde yüzün bir şeyler haber verici, bildirici olduğu beyan buyurulmaktadır. Esasen insanın neşesi, üzüntüsü, nefreti, kini yüzünden belli olduğu gibi tertemiz yüzlerin de kalp safiyetini, iç güzelliğini belirttiği bir hakikattir.
Araf'taki insanların cennet ehline, cehennemliklere bakarak onlarla konuşmalarından bahsediyor. يَعْرِفُونَهُمْ بِسِيمَاهُمْ. Onlar onları simalarından bilirler. Yani mahşer yerinde cehennemlik olanların yüzünden belli oluyor. İşte يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهُ وَتَسْوَدُّ وُجُوهُ. O gün bir takım yüzler simsiyah kesilecek, bir takım yüzler bembeyaz parlayacak. وُجُوهُ يَوْمَئِذٍ نَاظِرَةٌ اِلَى رَبِّهَا نَاظِرَةٌ. Bir takım insanlar Rablerine nazar edecek ve parıl parıl parlayacak yüzleri diyor. Ashab-ı kiramdan bahseden e, Fetih Suresinin son ayetinde Simahum fi vucuhihim min eseri sucud. Secde eserinden yüzlerine, simalarına bir tesir oluşmuştur onların. Simahum fi vucuhihim. Onların yüzlerindeki simaları min eseri sucud, secde eserinden kaynaklanıyor diyor. Yani yüzün ayrı bir özelliği var. Yani yüz el, ayak gibi değil, kulak gibi değil. İnsanın neşesi, sıkıntısı, üzüntüsü, nefreti, kini, sevinci hepsi yüzden hemen belli oluyor. Ama diğer uzuvlarda öyle bir özellik yok.
Hazreti Peygamber Efendimiz insanları ayırt etme hususunda insan dilinin altında gizlenmiştir diye buyurmuştur.
Yani insan kendi kendine ne kadar gizlese de dili bir gün ortaya çıkarıyor kendisini. Dil kalbin tercümanıdır. Kalp, kalp dilince konuşur. Dil onu insanların anlayacağı ifadelere çevirir, tercüme eder. Adam mesela mal, mülk, servet, dünya heveslisi ise kendini sınırlı bir zaman içerisinde ancak gizleyebilir. İlla bir gün ortaya çıkar, konuşur onu. Veya diğer şehvani şeylere düşkünse onu çıkarır, konuşur. Yani dil mutlaka ortaya çıkarıyor insanı. O yüzden insan dilinin altında gizlenmiştir buyurmuştur. Evet.
Yüzün rengi gönül halini bildirir. Acı bana, sevgimi gönlünde tut demek ister.
Gerçekten böyle adam İslam, din, Kuran, maneviyatla alakası yoksa o insanın yüzüne sirayet ediyor. Bunu herkes bilir yani. Bazen hocam ya adamın yüzünde bir nur yok ya <laughs> falan derler. Hakikaten öyle oluyor. Yüz böyle insanın maneviyet, manevi durumunu yansıtıyor yani. O yüzden hatta bir hadis var. İki özellik vardır. Münafıkta o iki özellik asla bulunmaz. Hüsnü semt Ve fıkhun fiddin. Çehresinin güzel olması, dinde fakih olması. Bu iki vasfı bir insan hem yüzü güzel hem de din, dinde incelikleri biliyorsa o adamda münafıklık yok demektir.
Al olmuş yüzde sanki şükür sesi vardır. Solmuş, sararmış yüzün verdiği ses ise sabrı, cefayı bildirir.
Evet.
Dünyanın hali böyle. Bazısı sabrediyor, bazısı şükrediyor. Bazı bahçeler elbiseler giyiyor, bazı çırçıplak kalıyor.
Çırılçıplak kalıyor.
Evet. Görmez misin? Ateş renginde doğan güneş bir müddet geçince zevala uğrar, tepe taklak batar gider. Göklerde parlayan
Yani ama ne olursan ol mutlaka gideceksin. Ateş gibi çıkan güneş solup gidiyor, tepe taklak batar gider diyor.
Göklerde parlayan yıldızlar da zaman zaman ihtirak belasına uğrarlar. Adeta yanar yakılırlar, görünmez olurlar. Güzellik yanma, evet.
İhtirak, yanma. Yanma belasına uğrar, yanar giderler yani. Gözden kaybolur giderler.
Güzellikte, parlaklıkta yıldızlardan üstün olan ay ince ağrıya tutulur da hayale döner.
Yani küçüle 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 hayal gibi olur. Kocaman ay yıldızlardan daha parlak olmasına rağmen bir de bakarsın. Yani her şey çok güzel, güzel, güzel ama hepsi batıl olup gidiyor, yok oluyor. Güneş doğuyor, batıyor. Ay parıl parıl parlıyor, hoşuna gidiyor. Bakıyorsun öbür gün biraz daha incelmiş, biraz daha biraz daha biraz ince araya tutulmuş. Yok olup gider, hayale döner diyor.
Çok sakin ve edepli olan yeryüzü bile depremlerle sıtmaya tutulur da tir tir titrer.
Evet. Çok sakin ve edepli olan dünyada bir deprem oluyor, sallanıp gidiyor, titri titriyor. Güzellik boş, güç kuvvet boş, sükunet boş. Yani hoşa giden her şeyi şimdi tek tek sayacak. Hepsi yok olup gidiyor. Beğendiği her şey sabit, hiçbir şey kalmıyor. Hepsi zevale doğru gidiyor.
Evet.
Kullu men aleyha fan. Orada olan her şey fanidir ve yebqa veçhu rabbike zil celal vel ikram. Celal ve ikram sahibi olan Rabbinin veçhi hariç, yüzü hariç bütün yüzler, güzellikler yok olup gidiyor.
Nice dağlar bu ansızın gelen beladan, felaketten dolayı yeryüzünde parça parça olmuşlar, kuma dönmüşlerdir. Ruha yakın olan
Yani dağın cesameti insanın hoşuna gider ama bir deprem olur, bir sarsıntı olur. Hani coğrafyada falan anlatırlar ya. Dış kuvvetler, iç kuvvetler, horst, greben, kimi yerler yükseliyor, kimi yerler batıyor.
Yani Ege Denizi diye bir şey yokmuş eskiden. Bazı yerler batmış, o ara kara parçasıymış, batmış, Akdeniz'in suları oraya dolmuş, olmuş bir şey. Yani bugün var, yarın yok. Koca koca parçalar, kıtalar çökebiliyor. Koca koca buzullar eriyebiliyor. Yani cüsselerine bakıyorsun, korkuyorsun ama bakıyorsun eriyip gidiyor. Böyle çok güçlü, kuvvetli, dünyaya nam salan insanlar, güreşçiler, boksörler ne oluyor? Sonunda eriyip gidiyor tuz gibi. Yani demek ki hiçbir şey senin değildir. Yani Allahu Teala'nın dışındaki her şeyi atacaksın. Beğenmeyeceksin. Allahu Teala yani beğenmeyeceksin derken anlayın yani kibirlilik, gururluk anlamda değil. Onlar insanı kandırıyor, aldatıyor. Allah'ı unutturuyor. Bilmem güreşçi gözünde çok büyüyor. Veya boylu boslu işte bir adam veya bir bayan çok hoşuna gidiyor. Bunlar Allah'ı unutturabilir. Allah'ın cemalini unutturabiliyor. Halbuki kim diyor Allahu Teala'yı tanırsa, Halık'ı tanıdıkça mahluk gözünden küçülür diyor. Halık'ı tanıdıkça, azametini idrak ettikçe mahlukat sana küçük görülür. Onu tanımadıkça, aa şuna kadar güzel, buna hep başka şeylere hayranlık beslersin. Ama biz Allahu Teala'ya hayranlık beslemek zorunda.
Ruha yakın olan şu teneffüs ettiğimiz hava bir gün ilahi takdire uyar, pis pis kokar veba kesilir. Ruhun kız kardeşi olan tatlı su uzunca müddet bir gölcükte kalınca sararır, bulanır ve acılaşır.
Yani en beğendiğin su bir gölcükte kalsa bir yerde kokmaya başlar. Sen artık rahatsız olursun. Senin hayat kaynağın su sana düşman olur. Gördün mü? Getirmeyin, getirmeyin. <clears throat> Kokmuş. Uzak tutun dersin. Halbuki içmek için ölüyordu.
Yalım yalım yanan, kendini beğenmiş ateşi rüzgar söndürüverir. Denizin halini de ızdırabından, çırpınışından, coşup köpür, köpürüşünden anla ve idrak et ki bu değişmeler, bu dövüşmeler bir akıldan bir akla geçişin ondaki gizli şuurun eseridir. İlahi aşk ile başı dönmüş olan ve bir şeyler arayıp duran gökyüzünün hali de oğullarının hali gibidir. Şarihler gökyüzünün oğullarını çeşitli yönden açıklamışlardır. Bir kısmı mevalidi selase dedikleri hayvanlar, bitkiler, mineralleri gökyüzünün oğulları saymışlardır.
Öyle.
Bazıları da gökyüzünde dolaşıp duran yıldızları kastetmişlerdir.
Evet.
Yıldızların bazısı aşağılara düşer, bazısı ortaya gelir, bazısı da yukarılara çıkar. Onlar da bölük bölük kuvvetliler var, kuvvetsizler var. Ey külliyat ile karışmış olan cüz'i küçük varlık, ey insan!
Her yapılmış şeyin, her basit cismin halini var kendinle kıyas et. Sen ey insan, külliyatın bir bütünün, bir cüz'ü, bir küçük parçasısın. Sen nasıl Hakk'ın koyduğu kanun gereğince değişiyorsan, çeşitli hallere dönüşüyorsan, külliyat dediğin bütün de öyle. Kainatta her şey durmadan değişmektedir. Külliyatın böyle zahmetleri, böyle dertleri olduktan sonra onların cüzlerinin yüzleri nasıl olur da sararmaz.
Kül, bütün cüz parça demek. Yani burada bütün güzellikler, bütün güçler hepsini söyledi. Hepsinin zevale gittiğini, yok olduğunu anlattı. Evet.
Hele birbirine zıt olan sudan, topraktan, ateşten, havadan meydana gelen cüz. Koyunun kurttan kaçmasına şaşılmaz. Asıl şaşılacak şey şudur ki bu koyun kurda gönül vermiştir. İnsanın bedeninde birbirine zıt unsurlar vardır. Su, ateş, toprak, hava. Bu unsurlar birbirine düşmandır. Su ateşi söndürür. Ateş ise suyu kaynatır.
Suyu kaynatır.
Yani sokar.
Su buharı haline sokar, yok eder.
Evet, koyun kurdun düşmanı olduğu gibi su da ateşin düşmanıdır. Bu beyitte bu hususa işaret edildiği gibi başka görüş de vardır. Koyun kurda gönül vermiştir. Burada koyun insanın, kurt da fani cihanın sembolüdür.
Yani aslında bazen yani dünyada imtihanımız o kadar karışık ki düşmanımızı dost zannediyoruz. Koyun kurda gönül veriyor. Yani insan dünyaya, nefsani arzulara gönül vermiş, aşık olmuş. Halbuki o onu neye götürüyor? Zarara götürüyor, sıkıntıya götürüyor. Ama Allah-u Teala öyle yaratmış ama sen o şeyden kendini uzak tutacaksın. Allah-u Teala şu kadar izin vermiş dünya ile ilgili, nefisle ilgili şu kadar izin vermiş. Yani mübah olan, caizdir denilen, izin verilen konuların ötesine aşmaman lazım.
İnsan e, mükerrem bir mahluk olduğu halde fani cihana gönül veriyor. Halbuki cihan bir kurt gibi insanın düşmanıdır. Bir şairi arif bir rubaisinde bu hususu pek güzel ifade etmiştir. Bu konunun daha iyi anlaşılması için o rubaiyi aynen tercüme ederek aldım. Birbirine muhalif, serkeş dört unsur bir araya gelmişler. Birkaç gün beraber yaşayalım demişler ve insan vücudunda yerleşmişler. Birbirine düşman olan bu unsurlar rahat durmazlar. Huyları gereği bunlar birbirine düşünce ve bunlardan biri ötekilerini alt edince tatlı can ten kafesini bırakır, geldiği yere gider.
Ruh. Can derken ruh kastediliyor.
Hayat zıtların birbirleriyle uzlaşmasıdır. Aralarında savaş meydana gelmesi de ölümdür. Aslında üzerinde yaşadığımız şu dünyanın kendisi hasta ve zindan gibi olunca bir hastanın fani olmasına şaşılır mı?